Merhabalar sevgili dostlar, Nesrin Fırat ben. Bundan sonrasında yeni bir içerik üretimi tarzına gideceğim. Genel itibariyle bizleri ya fotoğraflarımızda, görsellerimizle veyahut da videolarımızda karşınızda görüyorsunuz. Yalnız içeriklerle alakalı hani görselleri verirken kendi sesimizle de hitabeti çok önemsiyorum. Sesimi de iyi kullandığımı düşünüyorum. Hal böyle olunca ikisini buluşturmak istedim. Bakalım nasıl bir içerik çıkacak. Eğer beğenilirse ki bundan sonraki süreçte ara ara sizlerle bu şekilde bir araya gelişlerim olacak. Farklı videolar üzerinden sohbetler ediyorduk ama gel gelelim ki yazıdan ziyade sesimi duymaya başlayacaksınız. Umarım beğenilir. Yalnız burada önemli bir ricam olacak sizden. Genel itibariyle içeriklerimi takip eden bağlantılarım çok iyi biliyorlar ki bazı soruları sorarak o sorular üzerinden de beyin fırtınaları yapmayı çok önemsiyorum. Çünkü ben bir pencere açıyorum ama o pencere içerisine bakış sadece benim gördüğüm e, ya da gözlemlediğim bilgileri içeriyor. Sizlerden açılacak pencereler ya da gelen bilgiler de bize farklı pencereler açacak. Hal böyle olunca da bütünsel olarak daha doğruya gidebilmek ya da doğruyu inşa edebilmek hep birlikte e, olacağından sizden katılımlarınızı rica edeceğim. Yorumlarınızla birlikte katılımlarınızı rica edeceğim. Hadi bakalım. İlk programda, ilk içerikte, program değil bu. Ah, ah Allah'ım yarabbim, <laughs> bazen de böyle dil sürçmeleri olabiliyor. Beyin toparlayamıyor bir anda. E, bunu kesmeyeceğim. <laughs> Güleriz birlikte, e, birlikte güleriz buna da. E, dil sürçmeleri devam ediyor, takdir ediyorsunuz, e, görüyorsunuz, dinliyorsunuz. Evet, firmaların iş süreçleri yönetiminde bazı sıkıntılar gözlemlemekteyim. İşim gereği iş geliştirme ve süreç yönetim danışmanlığı yapıyorum biliyorsunuz. Hal böyle olunca da bazı firmalarda büyüme zorluklarının yanı sıra verimsizlik ve kârsızlıkla alakalı şikayetlerle birlikte ekip yönetiminde ve iş delegasyonunda e, ciddi sıkıntılar yaşadıklarını gözlemlemekteyim. Yıllar içerisinde hem Turkcell'de hem Turkcell Global Bilgi'de hem daha öncesinde kendi babamın kurduğu şirkette satış ve ciro yetersizliğiyle alakalı sıkıntılar yaşadık ki yıllar içerisinde yönettiğim işlerde de böyle oldu. Aynı zamanda şu anda danışmanlık hizmeti verdiğim firmalarda da bu durumu yaşıyorum. Satış ve ciro yetersizliği ciddi manada özellikle şu e, konjüktörde e, ekonomik sıkıntılar bizi gerçekten bu bağlamda da e, bayağı bir e, sıkıntıya sokuyor gibi geliyor bana. Kurumsallaşamama durumu da hani sözde olup da özde gerçekleştiremediğimiz o kurumsallaşma noktasında da bazı sıkıntılar yaşıyoruz sanki. Bir de şirketin genel itibariyle yönetim problemleri çok fazla oluyor.
Bu yönetim problemleri de yeterlilik seviyesinde olmayan, yetkin olmayan yöneticilerimiz, hele ki aile şirketlerinde baba kuruyor, bir emek veriyor. O emeğin karşılığında çocuklar işe dahil oluyor, torunlar işe dahil oluyor. Hal böyle olunca üç ya da dört jenerasyonu aynı ortamda görebiliyoruz. Ee, yönetemeyen çocuklar özellikle o egolarının da vardı. Ben her şeyi çok iyi bilirim ya da birkaç eğitim aldıktan sonra o eğitimler noktasında e, genel değerlendirmeyi yapmada yaşadıkları sıkıntıdan kaynaklı maalesef ama maalesef firmalarda bazı sorunlar yaşanmaya başlıyor. O sorunları çözümleyemedikleri noktada da e, o süreç sürdürülebilir hale geliyor. Uygulayamadıkları sistemden kaynaklı da, sistemlerden diyeceğim affınızla, çalışan memnuniyetsi, e, memnuniyetsizliği haddinden fazla olmaya başlıyor. E, sirkülasyon o kadar, çalışan sirkülasyon o kadar artıyor ki turnover oranı dediğimiz İ K camiasında e, iş giriş çıkış oranlarının haddinden fazla arttığı bir durumla karşı karşıya geliyoruz. E, karşı karşıya kalıyoruz aslında. Hal böyle olunca da e, bununla ilgili maalesef ama maalesef süreç yönetimsizliğinden, bakın yönetimsizliğinden kaynaklı bazı durumlarla, ciddi problemlerle karşılaşıyoruz. Ne dersiniz? Siz hangi problemleri tespit ediyorsunuz? Yazalım mı yorumlara? Bakalım bu sefer e, bu beş dakikayı bulan, hatta geçmiş olan ses kaydıyla birlikte neler üreteceğiz? Şimdi ben pamuk eller klavyeyi diyerekten görseller ve videolarla birlikte bu ses kaydına eşlik edecek içeriği oluşturmaya başlayacağım. Umarım beğenilir. Umarım sizlerle çok güzel bir farklı sürece gireriz. Görüşmek dileğiyle iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Hoşça kalın.